Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz psikonevroz nedir? Kaynak Medicana Sağlık Grubu. Günümüzde yoğun iş hayatı ve aktif sosyal yaşamla birlikte fiziksel rahatsızlıklar kadar psikolojik rahatsızlıklar da sık görülen problemler arasında yerini almıştır. Psikolojik rahatsızlıklar sahip olduğu özellikler ve klinik belirtilere göre çeşitlilik gösterir. Bu anlamda hastalıkların sınıflandırılması adına çeşitli yöntemler belirlenmiştir. Psikolojik rahatsızlıklar arasında sık görülen ve ilk yapılan sınıflandırmalarda yer alan sağlık sorunlarından biri de psikonevroz adı verilen durumdur. Psikonevroz nedir? Psikonevroz mevcut klinik yaklaşımda kullanılmasa da daha öncesinde çeşitli psikolojik rahatsızlıkların tanımlanmasında kullanılan bir terimdir. Günümüzde psikolojik rahatsızlıkların daha kolay tespit edilebilmesi ve tedavinin etkili bir biçimde gerçekleştirilebilmesi adına iki farklı sınıflandırma yönteminin kullanıldığı söylenebilir. Psikolojik rahatsızlıklar temelde iki başlık altında sınıflandırılır. Hasta tarafından gerçeklik algısında bozulma görülüp görülmemesine bağlı olarak hastalıklar psikoz veya nevroz olarak iki sınıfta incelenir. Psikotik hastalıklar hastanın gerçeklik algısının bozulmasına bağlı olarak gerçekte var olmayan sesler duyma, imgeler görme veya inançlara sahip olma gibi halüsinasyon ve hezeyan olarak kabul edilen unsurlara rastlanan hastalıklardır. Ancak nevrotik hastalıklarda kişiler çeşitli sebeplere bağlı olarak bazı kişisel ve çevresel faktörlere karşı anormal psikolojik tepki ve davranışlar gösterse de hastanın gerçeklik algısı korunur ve çoğunlukla hastalar yaptıkları bu davranışların bilincindedir. Bu bağlamda psikonevroz teriminde değerlendirilen hastalıkların gerçeklik algısının bozulmadığı endişe, korku, saplantı, depresyon veya takıntı gibi duygularla iç içe olduğu söylenebilir. Tanım olarak psikonevroz, kişide içsel çatışmaya yol açan ruhsal hastalıkları kapsar. Bir diğer tanıma göre kişinin bulunduğu çevreye yeterli uyum sağlayamaması, yaşam tarzında buna yönelik gerekli değişiklikleri uygulayamaması ve daha zengin, karmaşık ve tatmin edici bir kişilik özelliği kazanamaması olarak da kabul edilebilir. Sırasıyla anlatacağımız psikolojik bozukluklar sıklıkla psikonevroz tanımı içerisinde değerlendirilir. Obsesif kompulsif bozukluk, anksiyete bozuklukları, histeri, fobi olarak değerlendirilen korku bozuklukları, dürtü kontrol bozuklukları, basit depresyon gibi bazı duygu durum bozuklukları. Psikonevroz nedenleri nelerdir? Nevrotik davranışlar uygun olmayan psikolojik dürtüler ve bunlara bağlı gösterilen anormal davranışlar olarak tanımlanabilir. Buna göre şu durumların görülmesi halinde kişiler nevrotik davranışlar geliştirebilirler. Bedensel veya ruhsal ihtiyaçların giderilememesi, çeşitli anormal davranışları göstermeye zorlanma, yoğun duygusal stres, kişinin bireysel iç çatışmalar yaşaması, Aşırı kaygıya neden olan büyük travmatik olaylar, çocukluk döneminde yaşanan çeşitli düzeylerdeki gelişim bozuklukları, bazı kronik veya kalıtımsal hastalıklar. Nevrozlar sıklıkla psikotik bozukluklarla karşılaştırılarak incelenir. Bu anlamda çeşitli özellikleri açısından psikonevroz içerisinde değerlendirilen rahatsızlıkların psikotik rahatsızlıklardan ayrıldığı noktalar bulunur. Genellikle nevrozla sonuçlanan psikiyatrik rahatsızlıklara ait özellikler şu şekilde sıralanabilir. Nevrotik kişiler toplum hayatına kolaylıkla uyum sağlayabilirler. Nevroz sonucunda kişide ileri derecede kişilik bozukluklarına rastlanmaz. Nevrotik bozukluklar genellikle hastanede yatış gerektirecek düzeyde şiddetli psikolojik rahatsızlıklarla sonuçlanmaz. Uzman doktor ve klinik psikologdan yardım almak, hastanın hayat kalitesinin iyileştirilmesi ve rahatsızlığın giderilmesi açısından oldukça önemlidir. Nevrotik bozukluklar kişinin gündelik yaşamını olumsuz etkileyerek iş hayatı ve sosyal yaşamda çeşitli zorluklar ve sorunlara yol açabilir. Psikonevroz tedavisinde hangi yöntemler kullanılır? Psikonevroz günümüzde kendisine özgü D S M tanımları olan çeşitli hastalıkların yer aldığı bir grup rahatsızlığı tanımladığından mevcut klinik yaklaşımda psikonevroz kapsamındaki hastalıkların tedavisinde çok çeşitli tedavi yöntemleri uygulanabilir. Bu doğrultuda uzman psikiyatrist tarafından hastalardan ayrıntılı hastalık öyküsü alınır. Detaylı ve psikolojik muayene yapılır. Aynı zamanda hastalara bir takım psikolojik tanı testleri uygulanabilir. Tüm bunlardan elde edilen verilere göre kesin hastalık tanısı konulur. Tedavide sıklıkla başvurulan yöntemler ise şu şekildedir. İlaç tedavisi, altta yatan sebebe bağlı olarak antidepresan veya sakinleştirici etkiye sahip çeşitli ilaçlara başvurulabilir. Psikoterapi, ilaç tedavisi rahatsızlığın giderilmesi için tek başına yeterli olmayacağından tedavi planına mutlaka psikoterapik yöntemler de dahil edilmelidir. Bu bakımdan en sık kullanılan yöntem bilişsel davranışçı terapi olmakla birlikte tedavi sürecinde farklı psikoterapik yöntemler de kullanılabilir.